Evet, yeni bir bölümden herkese merhabalar. En son biliyorsunuz pozisyonlarla ilgili bir değişiklik yapmıştık. Durant'i dörde çekmiştik. Tobias Harris'i üçe almıştık ve win streak'imiz var. Yani galibiyet alırsak iki galibiyet olarak görünüyor. O yüzden bu maç önemli. Umarım kolay bir rakip gelir. Ee, rahat geçeriz diyeyim yani. Sizler de videoyu izlemeye başladıysanız hemen yorumlarınıza da başlayın. Beğenilerinize de başlayın lütfen. Ha bu arada tabii My Team'le ilgili sormak istediğiniz ne varsa da seve seve sorarsanız ben de seve seve cevaplarım arkadaşlar. Bildiğim ve e, bilgim dahilinde bildiğim şeyleri paylaşıyorum, öyle diyeyim yani. Evet, geldi bakalım nasıl bir rakip geldi. Umarım vicdansız bir rakip gelmemiştir diyeceğim ama ligin buralarında pek de normal rakip gelmiyor abi.
Welcome, everyone, to our broadcast. This is two K Sports bringing you tonight's game.
Bu da bir gerçek.
Hi, everyone. Kevin Harlan with me tonight, Stan Van Gundy and Greg Anthony.
Oh, hep free agent profiller yalnız.
And Allie LaForce is reporting on the sidelines.
Yani az buçuk bildiğimiz isimler diyebilirim.
Welcome, everyone, to two K Sports.
Oyuna yeni başlamış olabilir arkadaş.
The stage is set.
Evet, tahmin ettiğim gibi.
The fans are buzzing.
Daha yani en alt ligde yeni başlamış oyuna.
And two teams ready to go. I'm Kevin Harlan, joined by Greg Anthony and Stan Van Gundy.
Şey olarak derler ya, kadro yanıltmasın yani.
And we've got Allie LaForce reporting from the sideline. We've got the visiting team facing the home team. Inside, here's Divac, and it's Divac with the jam.
You see the fluidity there. Vlade's a better athlete than most give him credit for.
Here's Wembanyama.
üç saniye.
And Wembanyama throws it down.
Hocam ne zaman üç saniye olacak, affedersin de.
I tell you, he's playing the game with pure excitement right now.
He capped off that dunk with some serious end time on the rim. And it's Jones finishing it off.
Using that momentum on the drive to great effect. Now that's a dunk.
Güzel top çevirdi.
Here's Reese.
Hakkını yemeyelim.
K D with the bucket.
K D.
And look at Durant using that long stride to stay out ahead on the break.
Bu arada video seri olarak her zaman olduğu gibi, her yıl olduğu gibi yine kariyerimiz geliyor, hazırlanın.
Here's Doncic.
Onu da hatırlatayım.
Over Stackhouse.
Çok zor.
And no good.
Bu arkadaş erken çıkabilir ya.
Trying to use the glass.
Bence.
Pass to Divac. Trying to find Durant. He's got it now. Now Stackhouse.
Over Iverson.
Ayağımız dışarıda. Şimdi erken çıkabilir dedim ya, kesin şov yapar arkadaş.
Here's Doncic.
Genelde öyle oluyor. Çalamadık ya lan. İyi savunma. Oo, çok şık sıyrıldı.
And there's the drive. And the dunk by Doncic.
Eyvallah.
Throwing it down.
Abi bu oyunda öğrendiğim en önemli konulardan biri, hiçbir zaman rakibinizi
Doncic showing off his eye.
And as the days and months go by, Greg, it still may take us some time to get over the shock of last season's trade of Luka Doncic.
küçümsemeyeceksiniz. Bu önemli. Bu.
And we know the question marks as far as conditioning and defense that led to it.
Çok iyi top çevirdi yine.
But hard to bet against the talent of his caliber.
Bu arada güzel top çeviriyor. Hakkını yemeyeyim yani.
And Wembanyama throws it down.
Ben dağınık oynuyorum şu an. Biraz daha rahat oynuyorum. Ama güzel top çeviriyor.
Watch out. Wembanyama hammering that one home.
Biraz daha ciddiye alayım isterseniz. Şöyle kendimize gelelim.
And so Mark Daigneault calls a timeout. He's gonna take a few moments here to check in with his team and regroup.
Hoppa.
Here in the first, just under two and a half minutes played so far.
Irving dedem azıcık sayı bulsun değil mi?
Harris outside. No one near Randle as he lets it go.
Julius Randle.
Drills the baseline jumper.
Few guys take as many mid-range jumpers as Randle, the lefty. Very confident from this area.
Şu ana kadar Wemba'yı orada tutamıyoruz abi.
And Wembanyama throws it down.
beşi numaraya Randle alınca hocam sağ olsun.
Oh, why, dunk you very much.
<laughs> He can, he can really fly, and you combine that, Greg, with some nice penetration, too, and you've got two points.
Güzel.
And Randle throws it down.
Tabi Randle'ın da hız avantajı var biraz daha Wemba'ya göre.
Strong finish by Randle. He's really worked on his upper body over his career.
He's getting his first free throw attempt of the game here. Doncic right side. Over Gilgeous-Alexander.
O da sürekli Wemba'yı oynuyor farkındaysanız.
And it's Doncic missing. Outside Irving. Harris outside. Pass to Durant. Back to Harris.
Yalnız pick and roll'leri pek savunamıyor, o da belli.
And slam dunk by Harris.
A solid athlete with a good vertical.
Hemen farkı geri açtı.
Harris knows how to get inside and hammer it home.
Randle itilmiyor yalnız ha, helal.
It's stolen by Randle.
Aferin lan Randle.
On the wing, Irving. No scoring in this one. Doncic with the steal.
Çok yorulmuştu, top gitti.
Lets it go with a three.
Yazdı. Güzel sayı.
Good on the three-point shot.
on üç on bir.
Well, he saw the defender back, and he got the look he liked from three and capitalized.
Irving olmadı. on üç on bir önde kapattık.
So at the end of one quarter of play, still a close game.
İlk periyodu.
Leading by just two. And the
thirteen.
Maç bayağı kafa kafaya gidecek gibi görünüyor ya.
And we hope you're enjoying the game. Both teams tonight keeping things pretty even so far in the scoreboard. And looking at what we've seen so far, guys, from the visiting team, what do you think?
Uh, well, they've been aggressive from the beginning, particularly on the offensive end.
Yeah, and that's helped them get the lead. But we'll have to see if they can sustain this offensive output.
Tabii birinci sezonda genelde bilen bilir. Herkes de genelde aynı oyuncular oluyor abi.
Here's Cassell. Just five to shoot.
O bir yerden sonra bir yoruyor.
Misses the one-handed jam.
Ama zamanla
And Randle throws it down.
yeni oyuncularla oynamaya başlarız, daha güzel olur diye düşünüyorum.
Nothing the defense can do about that. Randle just powers it down.
Here's Cassell.
Çok güzel sayı.
It's good from long range.
Bileğini kırdı yani Irving'in.
Cassell's got himself going with the triple, his first basket of the game.
Şey Brad Johnson.
Gilgeous-Alexander attacking inside.
Alexander, Irving gibi hızlı drive eden oyuncular tabii avantaj sağlıyor bana.
And, and moving with such speed, the, the quickness of S G A's drives, something to admire.
Pass to Cassell. Back to Gilgeous-Alexander. And here's Divac.
Nereye dönüyorsun lan? Deli.
Still yet to score. Outside for Randle.
Deli manyak. Deli manyak gel.
Gilgeous-Alexander, that's a two-pointer.
Yalnız bilek kırdı gene ya. Iverson değil mi?
That's in, coming off an assist from Randle.
Vallahi helal olsun. İyi oynuyor bence yani.
My goodness, what a move there to lose the defender.
Yeni başlamasına rağmen gayet iyi.
Got him on his heels, and then he made it look easy from there on in.
Bu arada Jerry Stackhouse'u harbiden hiç kullanamadık ya. O da önemli bir faktör.
To the paint. Here's Adams. And Adams with the slam.
<laughs> Biraz onu da bir şut tehdidi olarak kullansak
And that play is tailor-made for Adams. And not many guys set a better screen and then the quick roll off it to get the finish.
rahatlayacağız. Stick'le bar arası iyi yalnız. Bilek kırmayı seviyor. Ben mesela o kadar kullanmıyorum.
Here's Cassell. It's stolen by Gilgeous-Alexander.
Daha sade bir basketbol oynuyorum diyebilirim.
Irving way outside. And the rebound goes to Divac.
Ah be, biraz uzak.
And it's time for an injury report.
He let me know that it's a strained hip, which causes plenty of soreness and shooting pain in that area.
Yazar. Ne geçecek yani belli. Bir zorlayacak beni ben bayağı.
We know this type of injury can be a long road. However, the bright side at the moment is that they believe he may be able to play.
Irving'in sürati.
Fingers crossed.
Allie, thanks as always. We appreciate the report.
Well, that's a big setback for him and his team. But look, with all the advances in sports medicine, training staffs are so good these days.
Bu ikili oyunları bol bol oynayacak belli ya.
We've seen guys recover from this type of injury and come back even better.
Bu sefer izin vermedik.
Quarter number two, around three minutes gone by.
Şay. Çok güzel kandırdık.
Gracious.
Oh, now that hurts the defense there. Stylish move by S G A.
Pass to Divac for three.
Attı lan. Dedim ki Divac'la atmaz.
That's in, coming off an assist from Randle.
Ben atıyorum ama herkes atmıyor.
And just so sure of himself, uh, like he just <laughs> knew that was going in.
Dedim bu da atmaz dedim. <laughs> Attı. Oo, Doncic abimiz girdi uzun zaman sonra.
Now Doncic launches a three.
Çok da kötü kullandı.
And the rebound goes to Divac.
Adamla o kadar zamandır oynamıyorum ki unutmuşum diyebiliriz.
Outside Anthony. And there's the call. It's gonna be an illegal screen.
Durant abi geri geldi. Sana ihtiyacımız var.
And a little under three and a half minutes elapsed in the second quarter of play. Ooh, Durant with a strong finish inside.
Aynen, biraz sana ihtiyacımız olacak gibi.
And we're so used to seeing K D light it up from outside, found great positioning, and then delivers.
Yazacak.
And here's Iverson outside.
Çok güzel bilek kırıyor bu arada. Dediğim gibi hakkını yemeyeyim yani.
Now here's Jones. Outside Durant. The three.
Ama Durant de böyle bir şey işte abi.
There's the triple from Durant.
Bir anda farkı altıya çıkardı.
K D could sit out there all day and nail threes if the defense lets him.
Here's Divac. And it's Divac with the jam.
Yeah, take it up strong, big fella.
And that'll do it for the first half.
yirmi sekiz yirmi dört önde kapattık bakalım.
A competitive game so far. Up by four. We'll see you after halftime for the beginning of the third quarter.
Maçın gidişatı ne gösterecek?
And after a fairly even first couple of quarters, the second half could turn out to be a great one as both teams try to gain an edge.
Ulan bunu nasıl çalamadım ya?
Doncic with it.
Alan bırakıyorum Doncic'e bilerek. Ama o kadar da iyi bir fikir değil.
Six on the shot clock. And it's blocked by Divac.
Çok güzel çaldık.
Look at that rim protection. He just erased that shot.
A nice shot by K D.
Durant yine doğru yerde. Fark altı.
He's just too long and lanky. Durant can go through you or around on the inside.
Iverson with the ball. Jones covering. Back to Wembanyama. And Wembanyama throws it down.
Divac bir de sakatlanınca iyice ağırlaştı ya.
And we talk about how Wembanyama makes the wow plays. Wow.
Harris outside.
Çok güzel sıyrıldı.
That one drops for him.
Tobias Harris.
Harris has got his second bucket.
And guys, the D has to show a little more fight on the interior than they did on that trip.
It is good.
Yani Divac şu an maalesef baş edemiyor Wemba'yla.
And standing easily over seven feet. When Wemby gets that ball near the hoop, literally nothing a defender can do.
Oraya bir çözüm bulabilir miyiz ya? Ee, Davis'i alalım biraz.
And so Mark Daigneault calls a timeout.
Sertleştirelim pot altını. En azından şu süreçte bize birazcık pot altında korusun.
Coach is gonna take a few minutes to regroup and go over the strategy.
Ki koruyacaktır.
Both teams will make substitutions.
You know, Stan, you look at Wembanyama's frame. Does he need to get any stronger?
Kuzum benim.
Put on more muscle, more bulk?
Well, Kevin, of course he could use to improve on his strength, but he's strong enough right now to be one of the best players in the league. We've seen that, but as he gets older, a lot of that strength's just gonna come naturally. The scary thing is for coaches and players around the league, not on his team, this guy's just gonna keep getting better.
Güzel sayı. Ama tahmin ettiğimiz gibi maç biraz kafa kafaya gidiyor gibi.
Pass to Stackhouse.
Two minutes remaining in the quarter. Two minutes.
Now Harris. And there's the three-second call, this one on the defense.
Three second call. The ball goes to the away team.
üç saniye. Bizi de sıkışmış hücumdan kurtardı aslında.
And the technical free throw is good.
Biraz sıkışmıştık. En azından bir on dört saniye daha alabildik.
Outside, Jones. Pass to K D.
Bunları deniyor ya K D bu arada.
And it's off from three-point range.
Yapıştırıyor yani. O yüzden denedim.
Iverson with the ball, guarded now by Durant. Back to Iverson with a tie.
Ah lan, birazcık pay bırakayım dedim.
That one falls coming off Anthony's feet.
Acımadı Iverson.
Iverson's got his first bucket of the game, and he's on the board for three.
Eşitlik. Maç keyifli. Beni bilenler bilir oyun yayınlarında. Ee, şeye çok takılmam. İlla yenmek zorundayım demem abi.
Jones looking for an opening.
Aksine keyif alabildiğim yeter.
Harris a screen. Here's Durant.
Önceliğim o. Yani yeniliyorsam da iyi bir rakibe yenilmeyi tercih ederim her zaman.
And K D throws it down.
Look at K D throwing it down, not giving the defense any opportunity there.
Yazdı mı? Yazdı. Öne geçti.
Yeah, so skilled offensively. Getting the ball in his hands is generally a good idea.
Out to Harris. The three.
Tobias. Çok güzel.
Nailed from three-point land. Harris has got seven.
Bakalım stres anlarında ne yapıyor arkadaş? Onu merak ediyoruz hep beraber.
Terrific at cashing in off the catch. Harris wants those passes to come his way.
Pass to Wembanyama.
Dene Wemba. Gel gel. Bence dene.
Three-pointer.
Aynen. Bunu istiyorum zaten.
Anthony Davis grabs the miss.
Zorladık orada üçlüye. İyi ki de zorladık.
Down low. Jones from outside.
Ah be.
It's rebounded by Person. Doncic outside.
Davis isteğimi verdi ama. Bu arada onu fark etmişsinizdir yani.
To the middle. And it's out of bounds.
Davis
Last touch by Jones.
Ball is turned over.
orada benim istediğimi verdi. Bizi biraz korudu.
Team ball.
Evet, Divac yeniden girdi ama en azından biraz tuttu
Substitution on the
There's ten seconds left in the third quarter of the game.
diyelim.
Here's Cassell. Off target from three-point range. The deep three from Irving.
Güzel.
And he was able to put it up in time, but doesn't fall.
otuz sekiz otuz altı. Fena gitmiyor maç.
And we just finished the third quarter, and we've got a tight ball game here.
home team. The visiting team, thirty-eight.
They lead.
We've reached the fourth quarter, and what has been a very competitive game should be an exciting finish. And here is Doncic. Out left to the wing. Here's Divac. The shot's good on the assist by Doncic.
Ters eşleşme işimize yarar her zaman.
Well, what I want to know, where is the communication defensively?
Divaç'ı biraz sonra yine çıkarırız ya.
Well, I can tell you, this kind of defense will drive coaches crazy.
Here's Cassell. The three ball. And he's good on the three ball.
Kassel'den kritik üç bu arada.
And that pick takes the D totally out of the equation.
Ama orada Divac'ı e, kullanacağımız posta indirmek istiyorum abi.
Yeah, you've got to lock and trail hard. You can't allow him a clean look.
Çünkü rahat. Gördüğünüz gibi. Sakat mı?
Here's Divac. Banked in off the glass.
Yani orada bir rahatlık var. O eşleşmeyi değiştirmediği sürece biz orayı işleriz abi.
And you don't want to allow too many of those short ones with the game right now in the balance.
Kimse kusura bakmasın yani. Kendi sorunu.
To the inside. Iverson outside. Pass to Reese.
Bunu deneyeceksin zaten mecbur.
To tie it up. Five to shoot.
Güzel düşürdük tuzağı. Ne dersiniz bilmiyorum.
Inside. Randle.
Güzel hücum.
Julius Randle.
A good finish at the rack off the slick feed.
Buradaki stres yönetimi önemli abi son periyotta. Buraları özellikle iki dakika ve bir dakika
Nine points for Julius Randle.
Yes, we've seen the range from Randle, but at his core, he's a big who excels around the hoop.
arasındaki dilimi sakin atlatmak çok önemli. Çünkü orada kırılabiliyor mevzu. Ciddi anlamda.
So it's both teams making substitutions here.
Kasele üçlük deneyecek yine. Onu zorluyor.
Now let's take a minute to talk to Allie LaForce courtside. Allie.
Over that last break, I got a chance to hear what Will Hardy said to the team. He told his guys to up their aggressiveness on the defensive end, saying this game is all about who can get stops right now.
Wemba'yla mı deneyeceğim? Bu, bu hataya düşmemesi gerek bana göre.
I need you guys to bring some more energy on defense. That's how we'll get this win. Guys?
And as always, Allie, great job.
Kendi bilir tabii ki.
Thank you. Now Harris.
Remaining in the game.
Jones outside. Durant fires. Off target from outside.
İyi savundu. Biz de iyi savunduk. Çok güzel yalnız.
We're in the fourth quarter here, just under two and a half minutes gone.
Crossover da çok güzel. Çok zorda kaldı.
Now Iverson.
Çok zorda kaldı. Çok iyi savundu. Çok iyi savunma.
Layup, no good.
Divaç da iyi kapattı abi. Şimdi sen düşünmelisin kardeş. Ama bu olmadı.
Again.
Allah'tan.
Jones outside.
Aa, çok kötü attım. Bu da benim eşekliğim.
Going inside.
Allah'tan Stackhouse yardımımıza yetişti.
Oh, the slam dunk.
Güzel. Fark yedi ve bir dakika var.
Yes, he is such a great dunker.
Güzel bir panik yaratacağız şimdi onda.
Greg, a high riser, no doubt about it.
Bakalım atlatabilecek mi bu bölümü dediğim gibi.
Wembanyama, a screen.
Yok. Çünkü gereksiz zorluyor.
He's off from three.
Şimdi biz daha sakin oynayabiliriz abi.
There's fifty-three seconds left in the fourth.
İçeride kim boş?
And a lot of contact on that one, so he'll shoot two here.
Güzel.
It's gonna be on Victor Wembanyama.
Yani büyük bir aksilik olmazsa maçı aldık gibi görünüyor.
Got the benefit of the whistle on that play.
Bakacağız. Doğru oynadık.
First free throw is good, and that stretches their lead to eight.
Doğru stratejiyle kafa kafaya giden maçı son bölümde koparıyoruz.
And so both free throws are good, and it's a nine-point ball game.
Gelip üçlük deneyeceksin. Yapacak bir şeyin yok abi.
Here's Iverson, and he can't stop this drought.
İkilik de denemezsin ya.
Another miss. Outside, Jones. In the corner, it's Harris. Outside for Durant. This one for three.
Bizim. Bizim o bizim.
And the ball goes out of bounds last.
Çıkma lan, ayıp. Çıkarsan ayıp. Hayır yani yirmi saniye beklesene. Sinirlendim muhtemelen. yirmi saniye bekle, X P'ni al yani. Çok ilginç. Bazı arkadaşlar gerçekten çok ilginç. Güzel. kırk galibiyete de eriştiğimiz için yirmi bin de oradan geldi. <coughs> seksen dokuz bine bence güzel bir pivot çekebiliriz ama hadi hayırlısı diyelim, bakacağız ona. Bir tane standart pack gelmiş. Ona da bir bakalım. Pek de bir şey çıkacağından değil de işte. Yani thank you diyelim. Evet, güzel bir bölüm oldu yine. Umarım siz de keyif almışsınızdır. Eğer keyif aldıysanız tabii ki yapmanız gerekeni biliyorsunuz. Bol bol beğeni, bol bol yorum, bol bol paylaşım ve bizlere destek. Maddi manevi desteklerinizin hepsi önemli. Hem canlı yayınlarımızda hem de böyle videolarımızda bize ne kadar destek verirseniz biz de o kadar iştahlı içeriklerimizi daha da arttırarak devam ettiririz. Bunu unutmayın. Güzel destekleriniz için şimdiden teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.